Merhabalar. Bugün Gümüşlük Koyunbaba sahilinde bulunmaktayız. Size e, yüz elli metrekare kullanım alanına sahip üç artı bir, iki banyo, yine iki mutfaktan oluşan, kendine ait özel bahçesi bulunan bu şirin evimizin tanıtımını yapmak istiyorum. Ortak e, havuzu da bulunmakta bu sitemizin ve bu sitemiz yüz on altı haneden oluşuyor. Yani e, yüz on altı konuttan oluşuyor. Oldukça büyük, oturmuş güzel bir site. E, denize mesafesini görüyorsunuz, zaten oldukça yakın. Yürüyerek plaja ulaşmanız çok rahat bir şekilde mümkün. Manzaraya zaten diyecek hiçbir lafımız yok. Evet, e, evimizin görüntülerini videomun arkasına ekliyor olacağım. E, bu evimizle ilgili daha ayrıntılı bilgi almak isterseniz lütfen bana ulaşınız. Şimdiden herkese sevgiler diliyorum.
Half past twelve, and I'm watching the late show in my room all alone. How I hate to spend the evenings on my own. Autumn winds blowing outside the window as I look around the room, and makes me so depressed to see the gloom. There's not a soul out there.